Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 7 Ocak 2021 Perşembe. Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 Ocak'ta Joe Biden başkanlık görevini Donald Trump'tan devralacak. Tabii dün akşam saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri tarihinde bir ilk yaşandı. Utanç verici sahneler yaşandı. Kongre binası Cumhuriyetçiler tarafından Donald Trump'ın pes etmeyeceğiz, seçim sonuçları çalındı çağrısının ardından bir grup Cumhuriyetçi fanatik tarafından basıldı. Kongre salonu işgal edildi. Temsilciler Meclisi üyeleri ve senatörler güvenlik tarafından emniyetli bir yere alındı. Sonra federal polis geldi. Federallerin müdahalesiyle kongre binasının emniyeti geri sağlandı. Birkaç saatliğine de olsa devam eden bu işgal hem Amerika için hem de demokrasi için utanç verici bir işgal olarak tarihe geçti. Demek ki demokrasiler Amerika'da bile olsa otoriter zihniyetli liderlerin tehdidiyle karşı karşıya. Koltuğu bırakmak istemediğinde seçilerek demokratik yollarla iktidara gelmiş bir siyasetçinin bir ülkeye ve dünyaya neler yaşatabileceğini gördük. Neyse ki ucuz atlatıldı. Tabii 4 kişinin hayatını kaybetmesi hadiselerin maalesef elim taraflarından biriydi. Demokrasiye ve Amerika'ya tekrar geçmiş olsun ama 20 Ocak'ta artık Joe Biden resmen görevi devralacak. Trump gider ayak dünyanın da Amerika'nın da bir anlamda morallerini bozmaya devam ediyor. Tabii Amerika'da bu olurken dolar endeksinde çok cüzi bir düşüş oldu. Artık dolar endeksinde 89.29 desteğini ifade etmiştim size. Oradan yukarıya doğru yavaş yavaş dönüş başlayacak. Borsalarda önümüzdeki haftalarda Joe Biden'ın gelişiyle başlayan %1'den alıp %99'a verme vaatleri yavaş yavaş piyasalar üzerindeki etkisini hissettirecek. Bu Amerikan Merkez Bankası Fed'in para politikası kararlarında da Amerika'nın Biden kabinesinin aldığı kararlarda da karşımıza çıkacak. Yeni bir dönem başladı. Hem sağlık reformu, Amerika'daki sağlık sisteminin ne kadar vahşi bir kapitalizm eseri olduğu, Obamacare diye Trump'tan önceki başkan Obama'nın getirdiği sistemi Trump'ın pek çok sistemi yerle bir ettiği gibi yine onu da yerle bir etmesi sebebiyle korona krizinde Amerika çok ağır bir zayiat verdi. Hem 300 bine yakın insan hayatını kaybetti hem de vaka sayıları işte artık milyonların 20 milyonlara doğru yaklaşıyor. Bu tabloyu değiştirmek için mevcut siyaseti, piyasaların akışını değiştirmek zorunda Joe Biden. Hazine Bakanlığı koltuğuna oturacak kişi Janet Yellen, Amerikan Merkez Bankası Başkanlığı'nı yapmış ve teşvik politikalarını, maliye politikalarını bir anlamda çok iyi bilen, nasıl piyasayı canlandıracağını, reel sektörü ve bu dönemde işini kaybeden insanları, şirketleri ayağa kaldıracağını bilecek kadar tecrübeli bir isim. Dolayısıyla dolar da aslında doların global değerinde dip seviyeden dönüş başlayacak. Ve demokratların döneminde bakın altın gümüş yatırımcıları takip ediyor. Gümüşle ilgili bir grafiğimiz var. Gümüş her zaman demokratların döneminde rekor kırmıştır. Bakın gümüş demokratların iktidarında ışıl ışıl. 2008 ile 2016 yılları arasında 4+4 2 dönem şeklinde Obama başkanlık yapmıştı. Demokratlar iktidardaydı. Bakın %327 artmış gümüşün ons fiyatı. Hatırlayın o 2011'deki meşhur 50 dolara doğru giden gümüş ons fiyatı hala en yüksek seviye. Tabii onun şu anda gerisinde 27 dolar seviyesindeyiz bugün. Ama ekonomiyi canlandıracağı ve çevreci ve yeşil ekonomiyi, enerji yatırımlarını, elektrikli otomobilleri teşvik edecek milyarlarca dolarlık teşvikler vereceği için Joe Biden gümüşe olan talep artacak. Bu arada öyle bir dönem gelebilir ki bu her tarafta Avrupa Birliği'nde, farklı ülkelerde yeşil enerji teşvik yönünde verilen bu paralarla, kredilerle gümüş talebi karşılanamayabilir. Gümüşün arzında, üretiminde sıkıntılar yaşanabilir. Bu fiyat, bu risk henüz fiyatlara tam olarak yansımadı. O yüzden gümüş emin adımlarla gidiyor. Gümüş aslında bir anlamda Biden'la tekrar o parlak günlerine geri dönecek. 2021 yılında yatırımcısına büyük ölçüde kazandırdı. 14 dolar seviyesinden, Mart'taki 14 dolar seviyesinden yıl sonunda 25-26 dolar seviyesinde kapattı yılı ki bu çok önemli bir getiri. Dolayısıyla emin adımlarla gidiyor. Şu andaki 27 dolar seviyesi 25,5-24,5'a kadar bir geri çekilme düzeltmedir. Bu grafiğe benzer bir grafiği görebiliriz. Hatta bir önceki işte bu Obama dönemindeki rekor seviyesi olan o 41, 42, 47 dolara doğru belki 50 doların üzerinde bir fiyatı görebiliriz. Gümüş yatırımcısı açısından aslında bugüne kadarki sabrın sonunun selamet olacağı bir döneme geldik. Gümüşle açmışken altına geçelim. Birazdan da dolardaki tam saha presi 21 Ocağa doğru Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin, MHP lideri Bahçeli'nin geliştirdiği, bir araya geldiği, Ankara'da yaptığı son zirveyi, bunları konuşacağız. Ama ondan evvel altınla ilgili, altının onsunda Joe Biden'ın seçim sonuçlarının onaylanacağı gün Trump'ın tahrikiyle çığırından çıkan o protestolar esnasında altın ondan hemen evvel 1960 dolara kadar gelmişti altının onsu. Tekrar hızlı bir satışla tabii 1920 dolarlara kadar geriledi. İşte bugün şu anda 1910 dolar, 13 dolar civarında ama Altında artık 1904 doların çok önemli bir destek olduğunu, 1950 yukarıda 50 ve 60 doların altın için önemli bir direnç noktası ama bunların da artık geçilebilecek bir teknik analiz açısından da buna dair emareler çok fazla. Altın yatırımcısı da gümüşteki tabloyu bir anlamda taklit ediyor altın. Böyle hızlı gidip hızlı aşağıya gerileme dönemi değil, kademeleri daha da azaltarak, basamak yüksekliğini daha da azaltarak 1910 dolarla 1960 dolar arasında bir süre hareketler olacak ama altın da 2021 yılında bu artan belirsizlikler, karantina kararları, Almanya'nın ay sonuna kadar kapatması ki Almanya'nın sonuç alamazsa Şubat hatta Mart sonuna kadar BC planı olarak kapatma kararları aldığı söyleniyor ki bakın altının şu grafikte 1900 artık 60 dolar seviyesi hiç uzak bir seviye değil. Orası geçildiğinde 1974 direncini takip edeceğiz ve 2005'e kadar, 2005 dolara kadar çok hızlı gidebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın koltuğa geçtiği andan itibaren teşvik paketini ve buna bağlı gelişmeleri takip edeceğiz. Altın ve gümüşte ve emtiada bu arada bakırın da 8000 doların üzerindeki seyri devam ediyor. 8150 dolarda, platin 1170 dolara kadar çıktı. Bitcoin 38 bin doları geçti. Yani kripto paralar, metaller, değerli metal altın hepsini bir anlamda takip etmemiz gerekiyor. Dolar TL ve Euro TL'deki yer yer geriliyor gibi de olsa aslında mevcut faiz seviyesindeki o destek noktalarının üzerindeki o sınırlı aralıktaki hareketleri bize buralarda bir miktar tutalım ama diğer tarafta yani oradaki pozisyonumuzu koruyalım ama kârda olduğumuz kısmıyla bazı bir miktar realize edip bazı diğer taraflarda da değerlendirebiliriz. Bu önemli. Borsa İstanbul'da 1529 puanda ama Borsa İstanbul'la ilgili yarın bir hisse üzerinden Gübretaş üzerinden bir analiz yapacağım. Maalesef borsada balonun ötesinde başka şeyler oluyor. Borsa artık bambaşka bir mecraya dönüşmüş durumda. Yabancıların girişi de geçen haftaki girişi sadece 98 milyon dolar. Yabancının bir haftada net 98 milyon dolar giriş yaptığı bir borsayı kimse yani büyüyor, buraya döviz giriyor deme noktasında olamaz. Bu inandırıcı olamaz. Dolayısıyla aslında hem doların global yani dolar endeks dediğimiz doların euro, İngiliz sterlini, İsviçre frangı, Japon yeni gibi para birimleri karşısındaki değerini gösteren bir endeks değil mi dolar endeksi? O artık 89.29 dedik, dönüyor. Euro dolar içinde 1.22 üst dedim. Bakın 1.23'e girdi, çıktı, tutunamadı, tekrar geri döndü. 1.17'ye doğru o gelirken dolar endeksinin kademe kademe Şubat Mart'tan itibaren daha yukarılara çıktığını göreceğiz. Euro için de dolarda artık gelelim şu bizim dolar meselesine. Dolardaki tuzu kuruların böyle bir koro halinde dolar 6 liraya düşecek, 4 liraya düşecek korosunun tekrarlarına gelelim. Son 3-4 programdır. Burada 7.29'un çok önemli bir kırmızı çizgi olduğunu aşağıya doğru inişte dolar TL için ifade ediyorum. Merkez Bankası'nda buradan uyarıyorum. Bakın dolar bugün yer yer 7 lira 24 kuruşa kadar geriledi bugün. Ama sonra bakın şimdi 7.34, 7.35 seviyesinde. Peki bu şekilde 7.29 altındaki hamlelerle ne yapılmaya çalışılıyor? İşte doları vatandaş elinden çıkarsın, döviz tevdiat hesapları çözülsün ve dolarizasyon tersine dönsün ve biz bu dolarlarda aşağıya doğru düştükçe de toplayalım. Bir başka grafiğimiz var. Bakın dolar Merkez Bankası verileri açıklandı. Geçen cuma itibarıyla 234,5 milyar dolardı ya grafiğimiz. Bakın 234,8 234 milyar 804 milyon dolardı. Şimdi 235,5 milyar dolara çıktı. Hatta 236 milyar dolara yaklaştı. 1 milyar dolara yakın döviz topladı millet yine. Yani şu grafik diyor ki ben sizin dolar 6,40 lira 40 kuruşa düşecek hezeyanınıza, propagandanıza, yalanınıza inanmıyorum diyor. Çünkü ne değişti? Cari açık mı azaldı? Ne değişti? Reformlar mı geldi? Ne değişti? Türkiye'de sosyal medya yasakları mı kalktı? Ne değişti? Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyım olarak atanan, dışarıdan atanan rektör istifa mı etti protestolara rağmen? Yani dolayısıyla reform olmadığı gibi birazdan Bahçeli ile Erdoğan'ın görüşmesine geçeceğim ama şu yeri gelmişken şunu söyleyelim. Bu seviye artık bakın 7.29 kırmızı bir çizgi. Bunun altına inen her bir seviyede aslında 3, 6 ve 12 aylık vadede alım fırsatları vardır. Bakın öyle doların yıl sonu tahmini 7 liraymış, 6 lira 90 kuruşmuş, 6 lira 40 kuruşmuş. Bunu yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Merkez Bankası bu operasyona seyirci kalır. Birileri burada sanal bir şekilde doların kurunu ekranda düşüyor gibi gösterilir. Ve bir süre sonra 235-236 milyar dolarlık döviz hesaplarından çözülme beklenir. Vatandaşın yastık altındaki 310 milyar dolarlık altınını ve diğer taraftaki 235 milyar, 236 milyar dolar dövizini orada bozması için bir psikolojik hava iklim oluşturulur. Peki bu başarılı olursa ne olur? Kur bu şekilde düşürülürse çok acı sonuçlar olur. Nasıl? Türkiye'de enflasyon, bakın enflasyon grafiğine bakalım. Türkiye'de enflasyon şu anda TÜİK'in verilerine göre bile %18'e doğru kanat çırpıyor değil mi? Enflasyon %18'e doğru gidiyor. Şimdi %14,60 olarak yıl sonu enflasyonunu açıklamak bir şey ifade etmiyor ki. Gerçekte bu arada bir düzeltme yapayım. Profesör Doktor Veysel Ulusoy'u Profesör Doktor Yalçın Karatepe ile birlikte karıştırmışım geçenki programda, sürçülisan olmuş. Profesör Doktor Veysel Ulusoy olacak doğrusu. Tabii ikisi de çok değerli iktisatçımız, değerli hocalarımız. Ben kendilerinden de ve sizlerden de özür diliyorum. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG, Profesör Doktor Veysel Ulusoy'un açıkladığı bu enflasyon raporunda yıllık %36 olarak açıkladılar 2020 yılı tüketici fiyatları endeksini. Şimdi böyle bir %36 enflasyon varken TÜİK'in enflasyonu %14,60. Buna rağmen bakın göreceğiz ki çekirdek enflasyon, üretici fiyatlarındaki artış bir araya getirdiğimizde biz önümüzdeki ay %15'in üzerinde, ondan sonraki ay 16-17, normalde ne kadar minimize edilirse edilsin %18'e gelmiş bir enflasyon göreceğiz birkaç ay içinde. Bu şartlarda siz kuru bu şekilde aşağıya nasıl düşmesini ikna edeceksiniz, izah edeceksiniz insanlara? Merkez Bankası ya buradaki bu oyunlara müdahale edecek ki buna müdahale etmenin en doğrudan yolu 21 Ocak'ta Joe Biden'ın koltuğa oturduğu tarihten bir gün sonra yapacağı para politikası kurulu toplantısında faizi en azından bu ay için bekletmek. Çünkü faizin de reel ekonomi üzerinde, tüketiciler üzerinde, esnaf üzerindeki tahribatı artık derinden hissediliyor. Artık ikinci elde, birinci elde satışlar dip yaptı. Ocak, Şubat'ta bu emlak ve konut satışlarında da bu gayrimenkulde de kendini ele verecek dayanıklı tüketim satışlarında, beyaz eşya satışlarında, mobilyada, her türlü, her sektörde bunu göreceğiz ve bunun şimdi bu enflasyon artışıyla bu aydan siz bu silahı kullanırsanız zaten kur bu kadar düşmüşken daha da aşağıya düşecek bir faiz kararı verirsiniz. Daha sonra Biden'la beraber S-400, Halkbank, işte SBK Holding'in Amerika'daki Kingston kardeşlerin kara para aklama faaliyetleriyle olan irtibatı, Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkması, kaçması ve şu anda aranması, bütün bunları bir araya getirdiğimiz önümüzdeki aylarda Türkiye'yi hem jeopolitik olarak öyle maddeler bekliyor ki bu arada Avrupa Birliği bugünden itibaren Türkiye'den ithal ettiği demir çeliğe %7,6 dumping vergisi getirdi.
Türkiye için 2021 yılı ihracatında 1,5 milyar dolar ortalamanın 1,5 milyar doların üzerine kırmızı bir çizgi çekebilirsiniz. Çok yazık oldu. Yani Borçelik'ten Erdemir'e, Habaş'tan diğer çelik şirketlerini çok ciddi haddaneleri ciddi şekilde etkileyecek, hem yassı çelikte etkileyecek bir karar ve bu kararın ihracatımızın, demir çelik ihracatımızın %34'ünü karşılayan bir pazardan gelmesi, bu bloğun, bu barikatın kurulması Türkiye açısından hiç iyi olmadı. Dolayısıyla jeopolitik riskler devam ediyor. Yani dolar kurunu geçici olarak inebilir. Ben inanın hiçbir zaman burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum ama dolar kuru 7 lira 29 kuruşun altına indiği her seviyede 3 ay, 6 ay, 12 ay vadede alım fırsatları sunduğunu unutmam. Yani burada bir yatırımım yok ama yatırım yapmayı düşünseydim o vadeler için dolar ve euroda, bu arada dolar euroda da 8 lira 89 kuruşa kadar bugün geriledi. Orada ben 8 lira 91 kuruş, 8.99'da kırmızı çizgi olduğunu söylüyorum. Dikkat edin, o çizgilere bir geliyor, aşağıya bir sarkıyor. Tekrar hop onun üstündeki seviyede günlük piyasa kapanıyor. Ama bunu bu şekilde yapanların 6.40'dan ortalama Merkez Bankası'nın sattığı dövizlerden alanların bu oyununa 83 milyonu ve Türkiye ekonomisini düşürmemek lazım bu tuzağa. Bu tam saha presi yapanlar Türkiye ekonomisini ateşe attığını unutuyorlar. Bakın bu gelişmelerle beraber diğer tarafta Bahçeli'nin 6 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Çayyolu'ndaki villasında ağırladığı bir fotoğraf haber düştü ajanslardan. Siyasi partiler kanunuyla seçim kanunu değiştirmeyi düşündüğü, bununla ilgili zaten hazırlık yapmıştı iki partinin ekonomi hukuk kurmayları ve bu çalışmaya göre Türkiye'de dar bölge, daraltılmış bölge ve %5 gibi çevre barajı gibi küçük partiler açısından endişe verici düzenlemeler her an meclise gelebilir. Zaten MHP ile AKP lideri bu zirvede uzlaşmışsa, mutabakata varmışsa meclisten geçmesi 2 hafta bir ayın içerisinde komisyon ve genel kurulda çoğunluk onlarda olduğu için geçiyor. Eğer böyle bir kanun, bu iki kanunda temel kanunlar değişiklik üzerine paket torba kanun meclise gelirse anlayacağız ki en geç bir yıl içinde, ki o seçim kanunlarında yapılan değişiklikler bir yıldan önce uygulanamıyor. Demek ki bir yıl sonra 12 ay sonra Cumhur İttifakı Türkiye'yi erken seçime götürecek demektir. Bu seçim döneminde ne olur biliyor musunuz? Eğer bu adımlar atılırsa Bahara kadar böyle %17-18, hadi biraz hareketlilik olursa, kur biraz 7.60'ın üzerine çıkarsa hemen Merkez Bankası %17'den 18, 18'den 20'ye çıkarır. Zaten ondan sonrası bir limit yok. Öyle iddia edildiği %24-30'a çıkaracak. Hayır, böyle bir limiti yok. Hatta şu anda bile artık balatalardan, frenlerden lastik yanık kokusu geliyor. Bunu görüyoruz. 20 Ocak'tan itibaren Joe Biden'le müzakere masasına oturabilmek ve zaman kazanmak için hükümet muhtemelen Cumhur İttifakı reform başlığını gün aşırı tartıştıracak ve beklentiyi kendisi açısından siyasi fırsata çevirecek. Faizleri en fazla 200-300 baz puan arttırmaya müsaade edecekler Merkez Bankası'na. Çünkü orada bir özellik kalmadı. Ve kredilerde bahardan itibaren faiz indirimleri dönemi başlayacak. Tekrar 19 Kasım öncesi Berat Albayrak'la Murat Uysal'ın, Berat Albayrak'ın istifa ettiği, Murat Uysal'ın görevden alındığı o önceki fabrika ayarlarına dönülecek. Merkez Bankası karşılıksız para basacak. Dolarizasyonu tersine çevirmek için döviz mevduatına ilave vergi, munzam karşılıklarda artışlar, stopajda sağlanan avantajların sürelerini uzatmak TL mevduatı için ve fonlar için Mart sonuna kadar uzatılmıştı. %0 artık TL fonlarda stopaj. Esnafın kira stopajı bile %10 ama fonlarda paradan para kazanan insanlardan bu şey alınmıyor. Dolayısıyla bahara kadar piyasa dostu mesajlar verilecek ama gerçekte ne reform? Bakın reformun adı var. Neler Türkiye'de gitti? Madde madde bakalım. Türkiye'de Kanal İstanbul üzerinden krizde inşaatçılara can suyu verilmesi hedefleniyor. Kanal İstanbul bu sene başlayabiliriz dedi Çevre Bakanı Murat Kurum. Varlık Fonu üzerinden gizli el hamleleri borsada devam ediyor. Öyle olmasaydı bir haftada 90 milyon dolar değil. Böyle bir coşku varsa borsada 1500'ün üzerine çıkılmışsa, eski endekste 150 bin üzerine çıkılmışsa nerede bu yabancılar? Yok işte gelmiyor çünkü verilen sözler tutulmadı. Hatta belli yabancı kurumlara para karşılığı danışmanlık ücretiyle raporlar yayınlatılmaya başlandı. Neymiş efendim? Dolar 7 liraya, 6,40 liraya, 5,50 liraya. Bunlar geçen sene de biliyorsunuz 5,50 liraya inecek raporları yayınladılar. Ne oldu yılın sonunda? 7 lira 45-50 kuruştan tamamladık değil mi yılı? 5 lira 80 kuruştan 7 lira 50 kuruşa bakın. Reform yok, serbest piyasanın adı kalmış, ifade hürriyeti, şeffaflık, mülkiyet hakkı, kurumsal yapı. Bunlarla ilgili geriye gidiş var, ileriye gidiş yok, kalıcı çözüm yok. Özel kurumlar, BDDK'dan SPK'ya, Merkez Bankası'ndan EPDK'ya verilen kararlara bakın. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda dolardaki bu tam saha pres tamamen algı oyunu. Bir süre böyle götürelim, kur aşağıya insin, onun üzerinden giderse ne kadar giderse artık. Ama faizi de belli bir yerde tutma noktasına artık geldiğini Merkez Bankası da görüyor. Ben Merkez Bankası'nın en azından Naci Ağbal'ın şu ana kadar verdiği mesajların aklı selim mesajlar olduğunu görüyorum. Dolayısıyla 21 Ocak'ta sanki bu konuda daha tutarlı, bu aşağıya doğru oynaklığı da azaltacak, kurda daha dengeli hem ihracatı hem üretimi destekleyen şu mevcut Denge 7.29-7.30 üzerindeki dengede tutunması için faizi pas geçebileceğini, faiz artışını pas geçebileceğini, sabit tutabileceğini %17 ya da sembolik bir artışla Ocak ayını geçirebileceğini tahmin ediyorum. Yarın borsa ile ilgili programda önemli bilgileri sizlere aktaracağım. Programın sonunda beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen alttaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle, hoşçakalın.